Ya o saf temiz kadın. Ona da öyle tuhaf tuhaf yakıştırmalar falan oluyor mu oğlum ya?
İyi akşamlar. Yine ben. E size cevizli pestil getirdim. Yengenler Gümüşhane'den gelirken bize de almışlar, size de getireyim dedim. Kuvvet olsun, şifa olsun.
Sağ ol, zahmet ettin.
Ne demek? <laughs> Ağzınız tatlansın, afiyet olsun. Ben gideyim o zaman. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ulan, ulan, ulan. Ulan, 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 ulan.
Niye var ulan?
Fırına verilmiş mercimek var. Takaşta tukaş da var. Fontiri konton var.
Yok ulan, vallahi de yok, billahi de yok ya.
Lan bırak. Oğlum, cevizli pestil de bir mesaj değilse bu kız sana daha nasıl mesaj verecek? Elinde içeri neyle girsin istiyorsun ya?